Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle açık somon rengi güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel sıralı bir örnek hazırladım. Bugün onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını göstermek istiyorum size önce başlarken. Yazmamı ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Orada bütün detaylarımı paylaşmıştım. Dilerseniz polyester yazmaları, dilerseniz ipek yazmaları delmeden nasıl tığlayabilirsiniz? Bütün püf noktalarımı görebilirsiniz. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım somon rengi ipim Altın Başak marka 423 numara. Bu ipimin yanında Altın Başak marka yine 117 numara kahverengi ipimi kullanarak bugün bu modeli sizlere anlatacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım benim 21 numara. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan alışkın olduğunuzu tercih edebilirsiniz oya yaparken. Bugün ilk sırada kahverengi ipimi kullanacağım. Sıralı örneğimin ikinci sırasında somon rengi olan ipimi kullanacağım. Hemen modelimin yapımına başlamak istiyorum. Kahverengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Dediğim gibi ilk sırada kahverengi ipimi tercih ediyorum bugün. Hemen şöyle tığ battının altından girdim. İpimi bu şekilde sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekip küçük bir örümcek yapıyorum. Burada bir defa doladım. Tığ battıda bir iki boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada minik bir trabzan yapıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımızın önünden bu şekilde düğümlüyorum. Sonra ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. 7 tane sık iğne yaptım. Sekizinciyi tığ battının altından yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Yeniden küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıp minik bir trabzan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına hemen ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6 ve 7. sık iğnemi de yaptım. 8.'yi tığ battının altından yapıyorum yine. Yeniden küçük bir örümcek. Oyamızın ilk sırası bu şekilde devam ediyor. Bir defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
İkinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8. tığ battımızın altında yeniden örümceğimi yaptım. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bırakıp üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım yine. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri dönüyorum ve yaptığım biraz önceki trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7, 8. tığ battı. 8. sık iğne tığ battının altında. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarına bir sıra örüyoruz, ilerliyoruz. Çok kolay zaten yapımı. 4 kere de tekrar ettik. Bence yeterli diye düşünüyorum. Şimdi ben bu kısmını biraz arttıracağım. Daha sonra üst kısmının yapımını birlikte sürdürelim. Ben oyamın ilk sırasını biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde ilk sırayı örüyoruz. Yazmamızın kenarına bir sıra dolanıyoruz. Şimdi ikinci sıra için hemen somon rengi ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Geldim yaptığımız ilk çimenimizin üzerinde 5 zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan sık iğne ile giriyor. Bu yuvadan trabzan yaparak giriyorum. 2 2 çıkarak giriyorum. Yine bir defa doladım. Aynı yuvaya geldim. 2 2 çıkıyorum. Yine bir defa doladım. Aynı yuvaya geldim. 2 2 çıktım. Şu anda 3 oldu. Bir defa doladım. Aynı yuvaya geldim. 2 2 çıktım. Şu anda 4 tane yapmış olduk. Burada 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığımız trabzanımızın tepesinden sık iğne ile giriyorum. Zincirimi buraya tutturuyorum. Bir zincir çektim üstüne. Örneğimin ön yüzünü döndüm. Ön tarafta sık iğne ile yaptığım yuvadan giriyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İkinci kirpiğimi de düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü kirpiğimi de düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dördüncü kirpiğim. Yine sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Aynı şekilde 5. kirpiğimi de düğümledim. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Şu ara mesafeyi karşılayacak kadar ölçerek yapabilirsiniz. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tepeye geldim.
2 2 çıktım. Yeniden bir kere doluyorum. Aynı yuvaya geldim. Trabzanımı yaptım. Bir doladım. Aynı tepeye ikişer ikişer çıkarak bir trabzan daha yaptım. Bir defa doladım. Aynı yerdeyiz. Yine ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. 4 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta ilk yaptığım trabzanımızın tepesinden giriyorum sık iğne ile. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin tekrar düz yönüne geçtim. Bu tarafta sık iğne ile hemen yuvadan giriyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5 zincirimle geldim. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Her yuvaya bu şekilde 5'er tane kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son kirpiğim burası için. Son kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Tam arayı karşılayacak kadar dar da gelmeyecek, geniş de gelmeyecek şekilde ayarlıyorum. Yeniden bir defa doladım. Bir sonraki tepeden 5 zincir çekerek yuva bırakmıştım. Oradan sık trabzan yaparak devam ediyorum. Bir defa doluyorum. 2 2 çıkıyorum. Bir defa doluyorum. Yine 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Aynı şekilde tekrar ikişer ikişer çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Örneğimin ters tarafını döndüm burada. İlk yaptığımız trabzanımızın tepesinden sık iğne ile ipimizi tutturuyoruz. Bir zincir çekelim. Ön tarafımızı dönüyoruz. Yuvadan 5 zincir çekerek 6 zincir çekerek oluşturduğum yuvadan sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. 5 tane zincirimi çekiyorum, geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincir, kirpiğimizi düğümlüyoruz. Şu anda son kirpiğimi de yaptım. Üstüne bir tane zincirimi çekiyorum yine ve tekrar örümcek yapıyorum. İkinci sıramız tamamen bu şekilde gidiyor arkadaşlar. İlk sırada kolaydı bu modelde. İkinci sırada gayet kolay. Yeniden bir kere doladım. Geldim tepeden.
2 2 çıkarak trabzanımı yapıyorum. Yeniden bir kere doluyorum. Bunu da yapalım. Kalanını ben hızlıca tamamlayayım arkadaşlar. Yine bir kere doladım. 2 2 çıktım. Bir kere doladım. Yine 2 2 çıkıyorum. 4 trabzan yapınca üzerine 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden tutturduğum sık iğne ile ipimi üstüne bir zincir çektim. Örneğimin ön yüzünü döndüm. Ön tarafta hemen sık iğne ile yuvaya giriyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, bir sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. Yine bir sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir, yine bir sık iğne. Yeniden 3 tane oldu kirpiğim. 1 2 3 4 5 zincir. Bir sık iğne 6 1 2 3 4 5 zincir. Hemen bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde 5 kirpiğimi tamamladım. Şöyle oluyor arkadaşlar, yapılmış halini size göstereyim. Hızlı bir şekilde geri kalanını da tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Üst kısmını da bu şekilde yazmamızı hazırlıyoruz, oyamızı. Oldukça kolay, sıralı oya sevenlerin hoşuna gideceğini düşündüğüm bir model. Bence bu renklerle de çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.